Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Lite oynayacağız. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hemen devam edelim. Ah, şunu alalım. Bu seti çok seviyorum. Yeşil yeşil. Bende vardı da süresi bitti. Neyse. Gel gel dövüş yapalım. Fake. Nereye atlasak acaba? Bence Range'ye dün atlamıştık. Stadyuma gidelim bugün. <clears throat> Kararlıyım. Stadyuma atlayacağım. İnşallah orada çok adam atlamaz ama genelde güzel oynayanlar atlıyor. Şurada saklanabiliriz ama biz korkak değiliz. Hemen gidelim. Çatıda güzel silahlar oluyor. Bazen kar doksan sekiz bile çıkıyor. Şuraya gidelim. Alalar. beş elli altı bize lazım olacak. Almadı. Heh, devam. A K M mi bu? Evet. Şu da lazım olacak. Güzel silah bulduk. Yedi benden bir, birkaç tane. Adam. Hadi M dört değilmiş ya. M dört yüz on altı zannettim. Şunu alıp o adama sıkmayı deneyeceğim. Evet, yedi kafadan yedi. Oğlum nasıl yemiyor lan o? Gel gel, sen öldürmeyi bilmiyor musun? Tamam, dalacağım arkadaşlar. Dediğim gibi biz korkak değiliz. Zaten botçuk sanırım. Şunu öldüreceğim. A K M mermisi çok lazım olacak. Lan. Leşimi çaldı şerefsiz. Şurada yedi altmış ikileri alalım.
Evet. Öldürdüm. Ah, bir tane daha orada. Onu da öldürebilirsem güzel olur. Evet, bayılttım. Oha. Abi ben seni görmedim, kusura bakma. Nereden sıkmıştı lan bu? Şerefsiz. Aa, araba geliyor. Lan. Sandığı adam sandım ben de. Oo. Ya. Bizim adamlar da uzakta. Biz burada ölürüz. Bu şerefsize sıksaydık belki öldürebilirdik. <clears throat> Bu el kötü geçti arkadaşlar. Bir video daha, yani bir el daha oynayacağım.
Olduğunu bile yok.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Deminki el güzel geçmemiş olsa da yine devam edeceğiz. Aynısı bende var. Ne yaptın lan burada? Ah şerefsiz. Gel gel kapışa. Fake. Al al. Biz ara, biz arkadaşlar arabanın tekerini yumrukla da patlatabiliyoruz. Öğrenmiş olun. Şimdi araba durdu. Deneyeceğim. Bakın şimdi patlar bence birazdan. Hadi patla. Kaçma lan. Arkadaşlar stadyumda güzel adamlar oluyor. Biz de nereye atlasak? Sanırım buraya atlamayı düşünüyorum. Burada da iyi adamlar oluyor ama. Hatta buraya atlayalım arkadaşlar. Aynen aynen. Orada da hep şey oluyor, bombalama alanı oluyor. Ondan da çok gıcık oluyorum. Nefret ediyorum. Güzel silahlar da oluyor orada. İşte öyle oynayacağız. Lan nereye gitti? Allah be, yanlış yere atladık ama neyse. Be lootlayalım. Evet. Gir gir gir. Bir M dört yüz on altı verse güzel olur. Bu da iyi yani, hiç yoktan iyidir. Çantamızı da alalım. Pompalı ne ya, üf. Nefret ediyorum ama çok iyi silah. İki sıksı öldürüyor ama yine de nefret ediyorum. İşte sıkar. Adamım benim, gel babana. Şunu da alalım, lazım oluyor. Üst kata da lootlayalım. Buradan da bir A K M çıksa güzel olur.
A K M yok. Ne var acaba? Hiçbir şey yok. Silah çıkmadı buradan. Ah, P P Guzon. Alacağım tabii ki de. Şunları atarım. Gereksiz olanları atalım. Heh. Şuradaki üç x'i de alıp şuna takarım. Evet, devam. Atla buradan aşağı. Çatıya düşseydim size bir bol beleri taktik verecektim ama diğer videoya kaldı. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Diğer videoda çok güzel bir bordo beleri taktik gelecek. Şu eve de gidelim. Veya diğer videoda challenge yaparız arkadaşlar. Onu da görürsünüz. Bildirimleri açmayı, abone olup beğenmeyi sakın unutmayın. Evet, çatışma sesleri geliyor ön taraftan. Çatıya çıkacağım. Oradan hedef alıp geberteceğim adamları. Aha, aşağıdaydı değil mi? Gördüm. Doğru görmüşüm işte. Geber pis zorba. Evet, çatıdayız. Kar doksan sekiz mi o, bana mı öyle geliyor? Aha, kar doksan sekiz şansımıza be. Şu gereksizleri atalım. Bir de altı x falan bulsak efsane olur. Çatışma sesleri şuradan geliyor. Atla aşağı. Çık şuraya. Tamam. beş elli altılar bize çok lazım olacak arkadaşlar. Uf. Size dedim arkadaş. Adam mı vardı? Yok. Şuraya gideceğim de bombalama alanına ölmek istemiyorum. Gel babana. Gel gel hadi. K doksan sekiz atalım.
Kaçıyor.
Kaçma kaçma. Bununla iki saat nişan almayı sevmiyorum. Yer böyle babasından. İşte bu. Şu bombalama alandan çıksak. Burada sanırım hiçbir şey yoktu da belki enerji içeceği falan vardır. Bir şey yok. Şuna da bakı, bakalım. O çatışmalar bitti mi acaba? altı x bulsak güzel olur. Hadi. Hiçbir şey yok. Fakirler. Nereye gidelim, ne yapalım? Hmm, yoldan araba bulalım. Üf. Vazgeçtim. Çatışmalar oluyor.
Adamı gördüm evin içinde. Ah be, kaçma kaçma gel. Ah be, yiyordu. Dalmayı düşünüyorum. Dalacağım direkten. Arkadaşlar cesaret hiç korkmamak değil ki, korkarken de yoluna devam etmektir. Ödüm bokuma karışıyor. Çok cesurum ama. Lan.
Oh.
Dan görmedim. Oha. Abi yapma be. Hayır hayır. Allah seni kahretsin. Pislik. Şu an kalbim küt küt atıyordu, gebertti şerefsiz. Kötü bir video.